Ayak Ayak Üstüne Oyunu, ilkokul 4. sınıftan itibaren her seviyede oynatılabilir. En az 10 oyuncu ile oynanır. Özgüven, dayanışma, kurallara uyma, büyük kas gelişimi, strateji geliştirme gibi özellikleri geliştirir. Oyunun oynanışı. Oyuncular arasından sayışma yapılarak iki ebe seçilir. İlk tur için ebeler karşılıklı gelecek şekilde yere oturup birer ayak tabanlarını birbirine uzatarak değdirirler. Böylece iki ebe tarafından diğer oyuncuların üstünden atlayacakları engel oluşturulur. Oyuncular sırayla iki ebenin oluşturduğu engelden atlarlar. Diğer turu atlayabilmek için sıranın sonuna geçerler. Ebeler, her bir tur için oyuncuların atlayacağı engelin boyunu ayak ayak üstüne gelecek şekilde yükseltirler. Atlama sırasında ebelerin ayağına değen olursa yanar ve ayağına değdiği ebenin yerine geçer. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı unutmayın.